Start verildi. 5. koşu kısa vade handikap 24 Nedim Ökmen koşusu başladı. Orta kulvardan gelen 3 numaralı Sıkı Dost liderliği aldı. Dışında 10 numaralı Dinamit var ki Dinamit şimdi liderliği almayı başardı ve farkı da 2 boy kadar çıkarttı. 3 numaralı Sıkı Dost ikincilikte, 8 numaralı A Turbo temposunu arttırıp ikinciliğe girdi. Üçüncülükte bıraktı Sıkı Dost'u. Dördüncülüğe 7 numaralı Şık Turbo hamle yaptı. İçinde Torhan Tay var. Torhan Tay'ın hemen içinde ise Atabeyli. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Balkıtay, hemen dışında 5 numaralı Abbas Bey. Abbas Bey'in 1,5 boy gerisinde 2 numaralı Eparven. Son sırada 1 numaralı Tunç Siperi. Yarışın lideri 10 numaralı Dinamit, fark 4 boy kadar ikincilikte. İç kulvarda 3 numaralı Sıkı Dost, dışında 8 numaralı A Turbo. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Şık Turbo var. Hemen içinde yine 9 numaralı Atabeyli, 2 boy kadar geride dış kulvarda. Torantay yer tutuyor, içinde 6 numaralı Balkıtay, ondan 1,5 boy geride 5 numaralı Abbas Bey. Bariyer dibinde 2 numaralı Eparven, 1 boy kadar geride 1 numaralı Tunç Siperi. 10 numaralı Dinamit 4 boy farkla liderliğini devam ettiriyor. Son 800'e de lider girmek üzere. 3 numaralı Sıkı Dost ikincilikte, 8 numaralı A Turbo üçüncülükte, içeride 9 numaralı Atabeyli. Beşincilikte 7 numaralı Şık Turbo, 1,5 boy geride 6 numaralı Balkıtay, dışında 4 numaralı Torhantay, daha sonra içeride 2 numaralı Eparven, dışında 5 numaralı Abbas Bey, son sırada 1 numaralı Tunç Siperi sırasıyla Nedim Ökmen koşusunda safkanlar düzlüğe çıktı. 10 numaralı Dinamit düzlüğe lider çıkmayı başardı. Dışarıdan 3 numaralı Sıkı Dost, içeriden 9 numaralı Atabeyli ve 7 numaralı Şık Turbo'nun daha geriden dıştan 4 numaralı Torhantay'ın da atakları var. Son 400 metreye girilirken de 10 numaralı Dinamit önde, dışından 3 numaralı Sıkı Dost, içeriden 9 numaralı Atabeyli, bariyer dibinden 7 numaralı Şık Turbo geliyorlar. Sıkı Dost ve Dinamit arasındaki mücadele içeriden Atabeyli de katıldı değerli yarışseverler. Son 200 metreye girilirken Dinamit direniyor, içeriden 9 numaralı Atabeyli, dışarıdan 3 numaralı Sıkı Dost'un, geriden Tunç Siper'in atakları var. Atabeyli öne geçti. 10 numaralı Dinamit'in gayretleri var. 9 numaralı Atabeyli kazandı. 10 numaralı Dinamit ikinci, 1 numaralı Tunç Siperi üçüncü, 3 numaralı Sıkı Dost dördüncü, 5 numaralı Abbas Bey de yarıştan beşinci olarak ayrıldı. 9 numaralı Atabeyli Nedim Ökmen koşusunu Özcan Yıldırım'la kazandı.